Durumundayız. Zamanı çok daha fazla ilerlememesi açısından. Ama şunu belirtmek isterim ki herkes imtihan veriyor, herkes sınavını veriyor. Sosyal medyada çok acımasızca bazı cümlelere gördüm. Kan arandığı söyleniyor. Şu anda kan aradığımız herhangi bir işçi kardeşimiz yok. Burada böyle bir infial uyandırmaya çalışmanın gerçeklerle bağdaşmadığını söylemem lazım. Bir belediye başkanı kalkıp hemen bu böyle bir acı üzerinden politika yapmaya kalkıyor ve sanki kendisi yetkiliymiş gibi elimizdeki bunlar resmi olmayan rakamları diye açıklamalar yapılıyor. Arkadaşlar, biz şu anda bir can pazarıyla beraber burada işçi kardeşlerimizin hayati tehlikeleriyle beraber uğraşıyoruz. Ondan sonra kalkıyor bir tanesi, kendisini çok inanılır olduğunu söyleyen bir tanesi, buranın bir yıllık bir maden olduğundan bahsediyor ve yeni madende bu tür şeylerin olabileceğinden bahsediyor. Değerli arkadaşlar, şu anda ciddi bir durumla karşı karşıyayız ve bunu doğru bir şekilde, şeffaf bir şekilde kamuoyuyla sizlerle paylaşmak durumundayız. Burada hepimizin canı gidiyor. O yüzden buradan söylenenin haricinde bir rakama kesinlikle tevessül etmeyin. İlerleyen zamanda neler olabilir? Belki bir saat sonra, 1,5 saat sonra tekrar rakamları açıklamak durumunda kalacağız. Tekraren söylüyorum, zaman aleyhimize işliyor ve bu rakamların yükselmesinden endişe duyuyoruz. Burada yine Kızılay'ın ve AFAD'ın çadırlarıyla beraber işçi kardeşlerimizin yakınlarından bekleyenler var. Onlara daha sıcak bir ortam oluşturmamız lazım. Şu anda o çalışmalar yapılıyor. Ama dediğim gibi gün ağrırken de bizim bu işlemi şu veya bu şekliyle bitirmemiz lazım. Acımızın, sıkıntımızın artabileceği endişesini taşıdığımı söylemem gerekiyor.
Sayın Bakanım, bir de kazanın oluş şekline ilişkin de bir takım spekülasyonlar söz konusu. Bu konuda net aydınlatıcı bilgi vermeniz mümkün mü?
Değerli arkadaşlar, biz orada inceleme yapmadan, denetimlerimizi, teftişlerimizi kaza sonrasında nihayetlendirmeden böyle bir cümleyi de kullanmamız doğru değil. İçeriden çıkan arkadaşlardan bile yangının devam ettiği veya etmediği ile alakalı bakıyorum, burada cümlelerin konuşulduğunu görüyorum. O yüzden bununla alakalı da net olarak hem Çalışma Bakanlığımızdan hem Maden İşleri Genel Müdürlüğümüzden ve Enerji Bakanlığımızdan da 3 ayrı heyetin ayrı ayrı hem adli hem de idari soruşturmaları olacak. İşin o kısmını şu anda gündemimize almıyoruz. Şu anda gündemimizde tek şey var arkadaşlar. Şu anda 400'den daha fazla kurtarma ekibimizle beraber Yalnızca işçi kardeşlerimizin hayatını düşünüyoruz. Başka hiçbir şey düşünmüyoruz. Ne onun soruşturmasıydı, ne adli, ne idari, hiçbir şey düşünmüyoruz. O yüzden bizim sabaha kadar, gün ağarana kadar olan gündemimiz o kardeşlerimize hızlıca ulaşıp onları dışarı çıkartmak olacak. Peki arkadaşlar.
Geride kalan işçi sayısıyla ilgili bir bilgi var mı?
Arkadaşlar belli rakamlarımız var. Onları netleştireceğiz. Çünkü vardiya değişiminden yaklaşık 40 dakika kadar, 50 dakika kadar önce olan bu değişimde vardiyasından daha önce giren veya vardiyasından daha önce çıkan işçi kardeşlerimizin olduğunu gördük. Takribi rakamların bu seviyelerde olduğunu söylemem lazım. Ama tekraren söylüyorum. Bu rakamlardaki olası değişiklikleri de mutlaka kesinleştirdikten sonra size paylaşacağız. Ama şu anda en önemli elimizdeki veri 151 tane kardeşimizin, işçi kardeşimizin kaybettiğimizdir. Şehit oluşunu sizden buradan ne yazık ki bir yani Enerji Bakanı için en zor görevlerden birini şu anda yapıyorum. İnşallah ilerleyen saatlerde de sıkıntımızın büyüyebileceği endişesini de taşıyarak bunları söylüyorum.
Sayın Bakan, biz az evvel aşağıdaydık.
Teşhis edilebiliyor mu efendim?
İçeriden canlı çıkan işçi kardeşlerimiz var. Onların çevre illerde ve ilçelerdeki sağlık teşekkülleriyle ilgili bir sıkıntı var mı?
Arkadaşlar, Sağlık Bakanlığımızın bütün ekipleri şu anda çevre illerden gelen İzmir'in, Balıkesir'in, Manisa'nın bütün ekipleriyle beraber ne ambulansımızda ne ekibimizde hiçbir sıkıntı bulunmamaktadır. Anında müdahale etmektedirler. Yeter ki biz o işçi kardeşlerimizi oradan mutlaka sağlıklı bir şekilde çıkartalım. İlk müdahaleleri burada yapılıyor. Sağlık Bakan Yardımcımız şu anda bizatihi ekibinin başında ve dediğim gibi ambulanstan, hemşirelerden, doktor arkadaşlarımızdan hepsinin kesintisiz çalışmalarını sürdüğünü söylemem lazım. Hiçbir şekilde aksama bu durumlarda olmuyor arkadaşlar.
Efendim cesetler hastanelerdeler mi ve teşhis edilebiliyorlar mı?
Arkadaşlar cenazelerin teşhis edilmesiyle alakalı hiçbir sıkıntı yok. Çünkü herhangi bir darp veya grizu olmadığı için herhangi bir yanık söz konusu değil. İşçi kardeşlerimiz karbon monoksit zehirlenmesinden dolayı bu ölümü yaşadılar. Bu şehitlik mertebesine ulaştılar. Bu rakamların belli spekülatif rakamlarla örtüşüyor olması onları haklı çıkartmaz arkadaşlar. Bu çok ciddi bir iş ve tek tek 3-4 kademeden geçen sayılarla beraber biz bunu kamuoyuyla paylaşıyoruz. Bazı eleştiriler oldu, bu rakamları geç mi paylaşıyorsunuz diye. Biz hiçbir işçi kardeşimizin sıhhatiyle veya ölümüyle alakalı farklı rakam kullanamayız. Bunlardan emin olduktan sonra kullanmamız lazım. O yüzden bu hassasiyetimizi korumaya devam edeceğiz.
Tamamı hastanelerde mi kendisi?
İçeride kalan işçiler için
Arkadaşlar hastanelerde ve belli morglara da kaldırmış bulunuyoruz arkadaşlar.
gaz maskesi var mı acaba işçilerde?
En son madende ne zaman denetleme yapılmıştı bakan?
Var, var.
Bilginiz var mı bu konuda?
Efendim?
Madende en son ne zaman bir denetleme, inceleme?
Arkadaşlar bakın, bunların her birisinin rakamları elimizde var ama bu gecenin gündemi o değil. Adli ve idari soruşturmalar bizim sabaha kadar gündemimizde olmayacak. Ondan sonra her biriyle alakalı yine açıklamaları bizden duyacaksınız. Peki arkadaşlar.
Efendim şu an içeride kalanlar nasıl bir ortamdalar? Yani kolay erişilebilir mi?
Arkadaşlar karbon monoksit gazı tamamen temizlenmiş değil. Bir yandan havalandırmalar devam ediyor. Tersine bir havalandırmayla beraber muhtemel çok daha büyük bir sıkıntıyı yaşamadan bu hedeflenmişti. Bunların sonuçlarını hep beraber konuşacağız. Karbon monoksit gazı bir kısım yerlerde son derece düşük seviyede, bir kısım yerlerde de yüksek seviyede seyrediyor. Peki arkadaşlar.